Evet, merhabalar. Şu andan itibaren on dokuz sisteminin incelemesini bilgisayarla yapacağız. Yani bilgisayar analizlerinin on dokuz sisteminde nasıl bir gösterge sağladığını kontrol edeceğiz. Evet, şimdi bilgisayar on dokuz sistemi hakkında ne diyor dediğimiz zaman, yapılan bilgisayar analizlerinde on dokuz sisteminin parametrelerinin ne kadar matematiksel değere sahip olduğu rastgele sayılardan oluşan diziler oluşturarak test edildi. Bunu yaparken Python ve C plus plus programlama dilleri kullanıldı. Devam edelim. Besmele tablosu için oluşturulan serilerin birincisi. Evet, yüz milyon sayı seti denendi ve iki tane aranan koşulları sağlayan sayı seti elde edildi. Burada gördüğümüz gibi altı tane dizi var. Hatırlarsanız besmele tablosu nasıldı? Birden sonra birinci kelimeyi temsilen bir yazıyorduk. Sonra harf sayısı üç, ikinci kelimeye temsilen dört, üçüncü kelimeyi temsilen altı, dördüncü kelimeyi temsilen altı harf sayısı yazılıyordu. Burada dikkatinizi çektiyse burada rastgele oluşturulup aynı koşulları sağlayan seride kelime sayısı aynı çıkıyor. üç, dört, altı, altı dizilimi değişmiyor. Dizi iki e, ebced değerleri toplamı üç kelimenin burası değişiyor. Burası tamamen farklı. Yine on dokuzun katı çıkar, çıkan bir seri bu. E, burada da e, tek tek e, harflerin e, ebced değerlerinin yan yana yazılışı yine aynı sisteme uygulanıyor. Ve bunların hepsi on dokuzun katı çıkıyor. Burada da kümülatif toplamlar dizi dörtten itibaren dizi dört, dizi birin kümülatif toplamı, dizi beş, dizi ikinin kümülatif toplamı, dizi altı, dizi üçün kümülatif toplamı şeklinde ilerliyor. Ee, burada e, gözlemlediğimiz bir e, durum. Buradaki e, ilk dizi bir ve dizi dört kısmının e, on dokuz sistemiyle aynı yapıda olması dikkat çekiyor. Ve tabii bu, e, bunu oluştururken bu tabloyu on dokuz harfli e, bir cümle olduğunu varsayarak, yani on dokuz harf üzerinden yaptık bunu direkt olarak. E, bunun için normalde rastgele bir e, cümle seçilmesi gerekiyor. E, bunu ihmal ettik. Yani on dokuz kat daha düşük bir olasılık olması beklenirdi. Onu da dahil etseydik, bunu da söyleyeyim. Bu da diğer serilerden ikincisi, oluşturduğumuz, bilgisayarın oluşturduğu ikinci bir seri. Ee, bunu da inceleyebilirsiniz. Burada iki seriyi örnek olarak verdim.
Ve bu serilerin her ikisini de e, sonuçta anlamlı bir cümle. Besmele dediğimiz cümle çok anlamlı bir cümle. E, bunun için e, burada oluşturduğumuz e, veri setlerini cümlelere çevirdik. Nasıl çevirdik? Aynı Arap harflerin her birine A'dan Z'ye kadar e, numara verdik. Ebced sistemi gibi yaptık. A, B, C, D, bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor. E, sonra on, yirmi, otuz, kırk diye devam ediyor ve işte en son yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz ebced sistemini incelersiniz. Onda da bu şekilde gidiyor. Yani Latin alfabesini kullandım ki daha fazla dili, ben Arapça bilmediğim için diğer dilleri kontrol ettim. E, ve anlamlı bir cümle çıkmadı. Yani anlamlı bir cümle çıkmıyor. Hem bu e, özellikleri sağlayan hem de anlamlı cümleler e, oluşturmak oldukça zor bilgisayarla. Yani bunun denk gelmesi çok düşük ihtimal. Yani bunun için yani belki yıllarca bekletmek gerekir bilgisayarı. O yüzden e, bunun ama e, bir yüksek bilgisayar mühendisi olarak, yüksek lisans mezunu bir bilgisayar mühendisi olarak şunu söyleyebilirim. Bunu yapmanın yolu yapay zeka kullanmaktır. Yapay zeka e, anlamlı cümleler üretir. E, bunu yapabiliyorsunuz. Yani yapay zeka artık bunu yapabiliyor. Google bunu yapıyor. Örnekleri var. Milyon, e, mesela bu serinin olasılığı e, kırk milyonda birlik bir olasılığı var. Hatta on dokuzla çarpacağız. sekiz yüz yetmiş milyonda bir diyebilirim kabaca bir olasılığa sahip. Yani sekiz yüz yetmiş milyon cümle oluşturmak gerekiyor. sekiz yüz yetmiş milyon rastgele e, anlamlı cümle oluşturmak gerekiyor. Ve bu sekiz yüz yetmiş milyon cümleyi oluşturabilirsek aralarından bir tanesi bu özelliği sağlayabilir. O yüzden yapay zekanın tüm kombinasyonlarını dilin sınırlarını zorlayarak, tabi dil buna izin verir mi? Bu cümle ne kadar anlamlı olabilir? E, bunu ancak deneyerek görebiliriz. Yapay zekanın buna uygulanmasıyla görebiliriz. Bu da ciddi bir çalışma ister. E, belki ileriki yıllarda bunu gerçekleştirilebilir. Birileri ya ben veya başka birileri bunu deneyebilir. Yani bu ne kadar ciddi bir e, matematiksel örgüyle karşılaştığımızı göstermesi açısından önemlidir diye düşünüyorum. Devam ediyorum. Evet, elde edilen bulgular burada baktığımız zaman yüz milyon sayı seti denendi. iki adet şartları sağlayan sayı seti bulunabildi. Harf sayısını besmele ile aynı almadığımızda böyle bir set oluşturmak imkansız olarak göründü. Yani imkansız demeyelim ama henüz böyle bir veri setine ulaşamadık. Sayı setleri harflere çevrildi. Latin alfabesi kullanıldı. Ne İngilizce, ne Türkçe, ne İspanyolca, ne Almanca hiçbir dile uygun anlamlı bir cümleye yaklaşılamadı. Yani bunu biraz önce bahsetmiştim. Bunu yapay zeka ile ancak yapabiliriz diye düşünüyorum. Benim teorim bu şekilde.
Evet, sonuç benim çıkardığım kişisel sonuç. E, bu biraz subjektif bir yorum. E, biraz önceki yorumların hepsi objektifti. Burada subjektif bir yorum yapacağım. Besmele özel bir cümledir. Taklidi mümkün değildir. Aynı özellikleri gösteren Arapçada başka anlamlı bir cümle yazılamaz. Yani Arapçanın en üstün cümlesidir diyebilirim. Yani matematiksel açıdan kontrol ettiğimizde e, bunu gözlemliyorum. Ayrıca bir önceki videoda e, yeni bir sistemden bahsetmiştim. Bu yeni getirdiğim sistem Besmele'nin birinci kelimesi ismin ve toplam ebced değerinin yedi yüz seksen altı olması e, gerektiğini belirtiyor ve ismin yüz iki ebced değeri mesela birincisinin de yüz iki olması gerektiğini belirtiyor. Bunları dahil etmedik olasılığa. Bunları da eklediğimizde bu e, işte sekiz yüz milyon e, on dokuz çarpı on dokuzda devam eder. E, bu da e, yaklaşık e, milyarları aştığı için e, yani muhtemelen ne yapıyor? E, üç yüz milyon milyarda bir çıkar. üç yüz milyar cümle gerekir. Bunu ne kadar yapılabilir? üç yüz milyar cümleyi yapay zeka oluşturabilir mi? Oluşturdukları ne kadar anlamlı olur? Bunu ileriki yıllarda belki görebileceğiz. Şimdilik bu analizler bizim için yol gösterici olacaktır diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.